Cenab-ı Allah bu kainatı en mükemmel şekilde yaratmış. Çünkü kendisi kemal sıfatıyla muttasıftır. Mükemmeldir. Cenab-ı Allah bizim iyilik yapmamızı istemiyor mu? İstiyor. E niçin kötülük yapmamıza müsaade ediyor? Bizi niçin hep en iyi yapan insanlar olarak yaratmamış da aynı zamanda kötülük yapmaya müsaade ediyor? Çünkü eğer biz hep en iyi yapan bir robot olsaydık o takdirde sevap kazanma vesilemiz olmazdı. Her zaman şu misalle bunu anlatıyorum. Televizyonlarda şu Arçelik'in bir maskotu var. Bildiğiniz gibi bir robot, küçük kısa boylu bir robot. Onun uzun boylu yakışıklısını düşünün. Şimdi şurada kapıdan içeriye girse, gelse benim önüme bir bardak kahve koysa, afiyet olsun efendim dese karnındaki teyp ile ve bir de önüme zil koysa, dese ki ben yandaki odadayım, ne emrederse emrinize hazırım. Herhangi bir emriniz olsa hiç çekinmeden emredin. Terbiyesinden dolayı da geri geri yürüyerek dışarıya çıksa bir robot, ben bunu gördüğüm zaman ne yaparım? Vay canına ya, şu Japonlar amma da robot yapmışlar ha derim. Dikkat buyuruyor musunuz? Robotu methetmiyorum, yapanı methediyorum. Çünkü robot bir kurgu. Robotun kendisinin sevap kazanmaya hakkı yok. Onu yapan asıl metiye layık oluyor. Ne ifade etmek istiyorum? İşte Cenab-ı Allah bize hakkıyla şeref kazansın, sevap kazansın imkanını vermek için irade-i cüziye vermiş. Hayır için de çalışabilirsin, şer için de çalışabilirsin. Hayır için çalışırsan sana mükafat vereceğim, adilim çünkü. Şer için çalışırsan cezaya mustahak olursun demiş. Bu kainatı bu kadar mükemmel bir şekilde yaratmış. Çünkü bütün dünya ülkelerinde mareşallik rütbesi ancak meydan muharebesi kazanana verilir. Çünkü o rütbe en yüksek rütbedir. Düşman olacak, cihad edeceksin, kazanacaksın. Şerefinle alıp rütbeyi takacaksın. Rütbeyi takmaya hak kazanacaksın. Sevap almaya hak kazanman için de sana verdiği kabiliyete ilaveten iradeyi cüziye vermiş. Sen kendi iradenle hayra çalıştığın için şerefinle sevap kazanma imkanına sahipsin. Ne anlatıyorum ben size Allah aşkına? Bu dünyada hayra çalışanlar olduğu gibi şerre çalışanlar da var. İşte bunun için bu dünya en mükemmel şekilde yaratıldığından dolayı hak ve batılın mücadele şeklinde yaratılmış. Hak Adem Aleyhisselam'dan beri ecdadımızın zihniyetidir, milli görüştür. Batıla gelince, batıla baktığın zaman bugün her ne kadar dünya haritasına baktığın zaman iki yüz tane farklı renklere boyanmış ülkeler var gibi görüyorsan da hadis-i şerifte el küfrü milletin vahide buyurulmuş. Küfür tek bir millettir. Bunun manası bir merkezden kumanda edilirler. İşte üç asırdan beri yeryüzündeki bütün bu gördüğünüz batılların hepsine, İslam'ın dışındakilerin hepsine bir merkez kumanda ediyor. Bu merkez Siyonizm merkezidir, ırkçı emperyalizmdir. Bu teşhisleri yapmadan, bu temel taşları koymadan Hiçbir şey anlamak mümkün değildir. Siyonizm neymiş? Bu nasıl bir inanış, nasıl bir zihniyetmiş? Onlar her ne kadar biz Musa Aleyhisselam'a tabiiz, Tevrat'a tabiiz diyorlarsa da Musa Aleyhisselam'la hiçbir alakaları yoktur. Musa Aleyhisselam İslam peygamberidir. Ona gönderilen Tevrat hak Tevrat'tır. Ama onlar bu Tevrat'ın içini boşalttılar. beş bin yedi yüz altmış yedi sene evvel Mısır'da Firavunlar zamanında yaşayan Kabala adlı bir adamın sihir kitabının içinde ne varsa onlar alıp Tevrat diye yazdılar, hürafeleri doldurdular. İster Kabala'yı incele, ister Tevrat'ı incele. Bunların inancını öğrenmek istediğin zaman varacağın sonuç şudur. Bunların amentüleri dört maddedir. Bir, biz Beni İsrail ırkı üstün ırkız. Biz insan olarak yaratıldık. Diğer insanlar maymun olarak yaratıldı bize hizmetkar olmak için. Sonradan insana dönüştü. İki, bizim dünyanın efendisi oluşumuz ve herkesin bizim kölemiz oluşu nazariyette kalmayacak, mutlaka gerçekleşecek. Üç, bunun gerçekleşmesi için biz Beni İsrail mensupları üç vazifeyi yerine getirmemiz lazım. Bir, dünyanın nereye sürgüne göndermiş olan Beni İsrail'i Kudüs'te toplayacağız. İki, Fırat'la Nil arasında hududu belli olan Arz-ı Mevud'u kucaklamak üzere Büyük İsrail'i yeniden kuracağız ve onun emniyetini sağlayacağız. Onun emniyetini sağlamak için Fas'tan Endonezya'ya kadar yirmi sekiz ülkenin idaresi kontrolümüz altında olacak ve on dokuz Haçlı Seferini püskürtmüş olan Anadolu'da Selçukluların, Osmanlıların mirasçısı bir devlet olmayacak, Türkiye olmayacak. Neden bahsediyorum ben? Siyonizmin imanından, inancından bahsediyorum. Dininden bahsediyorum. Böyle inanıyor. Adamın inancı bu. Buna inanıyorlar. Bunun için çalışıyorlar. Her zaman ifade ediyorum. beş bin yedi yüz altmış yedi yıldan beri bunlar ırkı bir din olduğu için çoğalamıyor. Annesi Yahudi olmayan Yahudi olamaz. Başkasını Yahudi yapmak diye de bir meseleleri yoktur. Bugün de altı milyar insan içinde otuz milyon Beni İsrail var. Bunlara deseniz ki yahu sizi her ilçeye bir tane kaymakam yapsak nüfusunuz kaymakam olmaya yetmiyor. Siz nasıl dünya hakim olacaksınız? Ne diyorlar? Biz mi? <laughs> Biz bir yandan bütün dünyanın para gücünü elimize geçirmişiz faizci kapitalist nizam ile. Öbür yandan Beni İsrail'den olmayanları Beni İsrail'e hizmet ettirecek insan organizasyonu kurmuşuz. Para gücü ve insan gücü. Bunlar elimizde. Bunlar elimizde olduğu içindir ki biz bütün dünyaya hakim olacağız. Görmüyor musunuz neler yapıyoruz? Ne yaptı bunlar? Bunlar tarih boyunca önce faizli nizamı yerleştirebilmek için Hristiyanlık dinini değiştirdi, Protestanlık dinini kurdu. Amerika'yı avucunun içine almak için bu asrın başında Evangelik tarikatını kurdu. Kim? Siyonizm. Bu evangelik tarikatın bugün doksan milyon mensubu var. Amerika'yı yöneten Bush'lar, Clinton'lar, Reagan'lar, aklına ne gelirse say, hepsi bu tarikatın mensubu. Bunları Siyonizm nasıl aldatmışlar, taşeron gibi kullanıyor? Bunlara diyor ki siz İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne gelmesini beklemiyor musunuz? Biz de onu bekliyoruz. Ama sizin elinizdeki İncil'de bu Mesih'in gelmesi şartları yazmamış, Tevrat'ta yazıyor. O halde gelin Tevrat'tan istifade edelim, Tevrat'ın emirlerini yerine getirelim, Mesih gelsin. Takiye yapıyor. Balkonda bunu nutku atıyor.
Biz asıl kendi Mesih'imizi bekliyoruz diyor havraya girdiği zaman çocuğun kulağına. Tevrat'ın istedikleri ne? Yahudilerin Kudüs'te toplanması, buna yardımcı olun. Büyük İsrail'in kurulması, yardımcı olun. Onun emniyete alınması, yardımcı olun. Süleyman Mabedi'nin yapılması, yardımcı olun. Böylece Mesih gelsin. Onları böylece aldatmış. Clinton diyor ki ben Amerika için askerlik yapmadım, felsefeme uymadığı için. Ama İsrail için silah alır, siperde bölüşürüm. Yahudi olduğu için mi söylüyor bunu? Hayır. on tane Amerikan Cumhurbaşkanı'nın iş başına başlarken söyledikleri nutukların hepsinde benim için bir numaralı mesele İsrail'in emniyetidir diyor. Ve adam sen Amerika Cumhurbaşkanı seçilmişsin, sana ne İsrail'den diyecek olursan ne diyor? Diyor ki ben bunu Yahudi olarak söylemiyorum, Hristiyan olarak söylüyorum. Ben İsa Aleyhisselam'ın gelmesi için o kadar muhlis bir Hristiyanım ki canımı bile feda ederim. Benim için en mühim mesele İsa Aleyhisselam'ın gelmesi şartlarını gerçekleştirmektir. Yani İsrail'in kurulması, Büyük İsrail'in kurulması ve onun emniyetinin sağlanması. Ne için? İsa Aleyhisselam gelsin diye. Yahudi onları aldatmış, böylece kontrol altına almış. Japonya'nın, Hindistan'ın, Çin'in bugünkü kalkınmasını yapan sermaye Yahudilerindir. Bu meseleleri halletmiş. Karşısında sadece İslam var. İslam neden bunların inancıyla bağdaşmıyor? Çünkü İslam'ın temeli la ilahe illallah. Allah'tan başkasına kul olunmaz. Bunlar ne diyor? Bize kul olacaksınız. İslam bunu kabul etmez. Onlar bunu biliyor. Onun için de gayeleri İslam'ı yok etmektir. Bunun için İslam'ı yok etmek için tarih boyunca on dokuz Haçlı Seferini yaptılar. on dokuzuncu Cihan Harbi'dir. Bu Haçlı seferlerini bizim ecdadımız geri püskürttü. Cihan Harbi'nde geldiler, Çanakkale'de altı yüz bin asker getirdiler. dört yüz tane gemiyle geldiler. Bizim onların gemilerini batıracak kadar topumuz ve mermimiz bile yoktu. Allah bize yardım etti. on sekiz Mart'ta sabahden ikindiye kadarki bir dönem esnasında iki yüz tane gemileri battı. Öbürküleri de bırakıp gittiler. Böylece Çanakkale'yi geçemediler. Ne zaman? doksan iki sene önce. Şimdi biz bunları kapıdan kovduk. Bunun üzerine gelip yirmi iki Temmuz'da girerek Çanakkale'de yapamadıklarını yapmak istiyorlar. Önce Önce bu gerçeği bilmek mecburiyetindeyiz. Irkçı emperyalizm bütün milleti narkozluyor. Nasıl Çanakkale'ye dört yüz gemiyle geldiyse şimdi de dört yüz tane medyayla Türkiye'nin her yerinde halkımızı narkozluyor. Aldatmak için, onu yutmak için ve nasıl Çanakkale'ye altı yüz bin asker getirdiyse her gün bir konuşma, her gün bir makaleyle de milletimizi narkozlamaya çalışıyor. Şimdi bizim vazifemiz bu aziz milletin evlatlarını yakasına yapışmak, her zaman söylediğim gibi kafasına duvara vurmak, oksijen koklatmak, uyandırmak ve Siyonizmin işbirlikçilerini bu narkozdan milleti kurtarmak. Onun için bu konferansları veriyoruz. Bakın geçen sefer ekonomik konferansımı verirken köy kahvesinde oturan işsiz, kasketli Ahmet'e seslendim. Şimdi de bu manevi tahribat konferansını verirken camiye giden sakallı Hüsnü Bey'e sesleniyorum. Bana bak Hüsnü. Bu Siyonizm Amerikalıları kafese koymuş. Çin'i, Hindistan'ı, Japon'a koymuş. Sen de illa kafese girmeye mecbur musun ya? Sen Müslümansın ya. Sen onlardan değilsin. Aklını başına al. Bu oyunları yutma.